Merhaba arkadaşlar, bugün 11 kilogramlık çamaşır makinesi çekiyorum. 11 kilo enerji şeyi sınıfı A Bosch çamaşır makinesi. Yüz yıkamada 47 yıllık elektrik yakıyor. 11 kilo 47 yıllık su harcıyor. Sıkma da B 73 desibel. 3,5-59 yıllık süresi var. Şöyle. Normal yıkama, yumuşatıcı, sıvı, 11 kilo 1400 devir. Kazan çelik arkadaşlar. Resmen çelik. Bakın. Şöyle seri altı. Pamuklu. Bakayım. Eko 40-60 sentetikler mis yünlüler elde narin ipek ek programlar dolulama sıkma boşaltma yorgan süper kısa 15-30 Al L P Plus Satem otomatik. Arkadaşlar, burada sıcaklık var. Sıcaklık 90-60 yapabiliyorsunuz. Sıkma devrini buradan ayarlayabiliyorsunuz. 1000, 1800. Ön yıkama var arkadaşlar. Kolay ütüleme var. Burada arkadaşlar seperes. Bir de şurada şey gözüküyor bak. Bitiş erteleme. Buradan da başlatabiliyorsunuz. Buradan da şey yapabiliyorsunuz. Telefonu bağlayabiliyorsunuz. Arkadaşlar, kısacası eğer çocuk kilidini şey yapmak istiyorsanız şu iki şeyi yapabiliyorsunuz. 3 saniye bekletiyorsunuz. 3 saniye. Sonra çocuk kilidi girdiği zaman kurcalamıyor arkadaşlar çocuğunuz.
Evet arkadaşlar. Ayarlayabiliyorsunuz şuradan da. Arkadaşlar şuradan depoyu açalım. Bakın arkadaşlar, burada şeyimiz var. Su deposu, depo, pompa yani. Bunu 6 ayda bir temizlemeniz gerekiyor. 6 ayda bir bakmanız gerekiyor. Çünkü bakmazsınız eğer sıkma pompa moduna girmez. Yani su boşaltmama, sıkmama şikayetler olabilir. Seri 6 burada bu. Böyle bir şey var bir de. Arkadaşlar siz okuyun. Biz şöyle şey bakalım. Siz bakın arkadaşlar. Almak isteyen olursa A sınıfı. Dediğim gibi 11 kilo 1400 devir. Arkadaşlar yeni videolarda, bu tarz videolarda abone olmayı, yorum yazmayı, beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.